Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben nasıl açıyordum lan videoları?
Gizli.
Hayır lan, normal başlatırken bir şey söylüyordum ben.
Gizli açma.
Bir şey söylüyordum.
<laughs> Hatırlamıyorum.
Her neyse.
Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden de.
Heh, kaldığımız yerden de aa, bak adam görüyor musun? Sıkı, sıkı takipçi.
Ben kendi açılışımı hatırlıyorum bir tek.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her neyse, böyle bir şey yaptım buraya.
Benim, benim açılış da çok saçma lan. Aga be.
Aga be.
Buraya bir zırh odası yapıştırdık.
Zın.
Salih burayı bitirecek. İnşallah. Bir ara.
Empress of Light için bir arena yaptık da. Çok denedik Empress'i.
Aynen yukarıya.
O kadar çok denedik ki. Harbi kaç? elli denemişizdir belki.
Sonra kes, kesebildik mi sonra?
Bilmem. Bana gel bak. Bana gel bak.
Bak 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 bak.
Ama çok uzun sürüyor lan.
Gelme gelme, çıkma. Ekrana girme. Oğlum çok güzel gözüküyor ama ya. Harbiden çok güzel gözüküyor.
Terra prizm.
Aynen. Buraya böyle bir arena vari gibi bir şey yaptık.
Evet.
Haritanın tamamını geziyor. Her iki tarafa da gidiyor.
Sağ tarafın sonuna kadar gidiyor mu?
Kultisti kesti.
Çok küçük bir yer kalmış.
Oha, neredeyse gitmişiz.
He, çok ufak bir yer kaldı.
Şu büyük ejderhayı da.
Ya orada yarıya falan geldik diye hatırlıyordum da.
Yok işte benim yetmedi. Yetmeyince.
Stardust'ım diyorsun.
Bu arada ben healer oldum. Büyücüye çevirdim.
Empress of Light'ı çağırak mı? Şimdi.
Dur bir abi, senin eski şey nerede ya? Kamçı. Senin kamçı benimkinden daha iyiydi. Alabilir miyim?
Kamçı sakladım ben kamçıyı ki.
Hayda.
Summoner olurum diye geri itemleri koydum başka bir yere. Ama bu kamçılarda olması lazım bir tane daha. Şeyde bak, aşağıda yeni bir oda yaptık.
Lan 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 lan.
Aşağıda yeni bir oda
Bak haritayı, haritayı aç bak. Şurada. Ben gidiyorum.
Tamam.
Oğlum ilk Kurtis'te denerdik ya.
Oğlum çağırdınız mı şeyi?
Adam çağırdı, kesiyor.
Geliyor. Tamam. Ben bir tane vurayım o zaman. O... Vuy.
Abo ben çok...
Ya biz bunu böyle bayağı bayağı fazla denedik. Kesemedik.
Genelde tren yolunda belli bir hızlı olunca o şeyler hiç vurmuyor hatta.
Aynen. Etrafınızdan uçup gidiyor ama en son bir tek atıyor size. Yine tek atıyor.
O iyi hızı bulursanız çok iyi oluyor. Çok hızlı olunca da vuramıyorsunuz adama. Map'i dolaşıyorsunuz mal mal.
Bak benim şu an hızım çok güzel. Bana biraz yaklaş. Can da geliyor.
Ben yavaşladı diye yavaşlamıştım da.
Bak can geliyor. Damage hasar da veriyoruz. Gitme gitme gel benim yanımda dur.
Lan siz buraya mı geliyor?
Hızı yakalayınca devam. Heh.
Bende pot yok.
Var aşağıda portal.
Bana can geliyor mu lan?
Gel, geliyor olması lazım. Bak geliyor.
Bende şey de yok. O sizde hızlı biz hızlı götüren var ya minecart.
Geldi.
Bende o da yok.
İşte mekaları keseriz birazdan. Sana da yaparız bir tane.
Tamam.
Şundan bana da çıksaydı. Gerçi ben summoner değilim artık ama. Ben de hiç çıkmadı o biliyor musun? Hiç.
Bir kere daha kesmemiz lazım onu işte.
Tamam keseriz. Ne olacak?
Nereye kesiyorsun? Kesemedik diyoruz ya.
Olsun. Keseriz.
Evet ben pörtledim.
Burada Hello zırhın e, dojlama şeyi yoksa ölüyorum her türlü.
Sen de mi öldün? Ulan boşuna mı uğraştık o kadar?
Ha. yüzde altmış beşini aldık herhalde canım. O civar.
Sen Terra Prizma'yı nasıl aldın?
Ne?
He?
Sabah vakti
Kestik ya bayağı deneyip.
Vallahi çok denedik. Bir kez şansa bağlı artık nasıl olduysa kestik. Onda da şey çıktı.
Buff iksirsiz deniyoruz bu arada şu an biz. Biliyorsunuz değil mi?
Aa, Duke Fishron'a bak şeyde de çekmedik. Duke Fishron kestiğimizi göstermedik burada. Duke Fishron'a gidelim.
bir tane daha kes.
Bir tane daha keselim. Oradan da şeye geçelim. Kurtist'i keselim. Sonra devam ederiz.
Belki benim şey de o köpek balığı samunundan da
He, belki ondan çıkar.
açık alanda o daha iyi değil mi?
Şey alalım mı pot?
Bu arada
Ben aldım.
Evet.
<laughs> çağırma eşyalarını <laughs> çok fazla almış olabiliriz.
Nasıl?
Başka bir yerden. Çağırma eşyası var ya.
He, Empire of Light'ı. Arkadaşlar Empire of Light çağırma itemini çalıyoruz diğer haritalardan. Çünkü günde sadece bir tane çıkıyor. Her gün bir taneden fazla toplayamıyorsunuz. Yeni güncellemeyle değişti.
E o da çok uğraştırıyor.
Ya, almış olabiliriz ya. Almış olabiliriz ya arkadaşlar.
Biz de o yüzden iki yüz üç yüz tane aldık.
Kaç tane aldın? Abo.
Onda iki
<laughs> Şu an üzerimde yetmiş tane var bak. İlk aldığımızda iki yüzdü bu.
Benim bir tane karakterimde iki yüzden fazla var. Hani iki yüz üç yüz tane var. Bir tane, bir tane arkadaş, Ceyhun arkadaşımız item haritasından almış. O da bize dağıttı. Çok da iyi oldu. Ben böyle bir şey olduğunu bilmiyorum.
Ceyhun kara borsacı gibi ya.
O item haritasını nereden indiriyoruz ya? Ben bulamadım.
Onu Ceyhun'a sormak lazım işte. Nasıl yapmış?
Yani internette de var.
Biz hile yapmadığımız için bilmiyoruz. Ceyhun'a sorarız.
Tamam ben sorarım.
Ya ben yapıyorum da hile olarak görmüyorum.
Bugün açıklarım.
Neden?
<laughs>
Ulan toplamışım zamanında, toplamışım.
Ben dalga geçiyorum zaten şu an öylesine.
Ama hala da hakkıyla toplamışım onu ben. Hiç de vallahi hile yapıyormuş gibi hissetmiyorum.
Aa hediye kutuları var. Dur açalım.
Ayva çiçeğe kaçmış.
O adamın şarkılarını ben çok beğeniyorum biliyor musun?
Ne yapsak şu an la?
Neydi o?
Yani yapacak bir şey bilmiyorum adamı ben.
O grubun ismi neydi? Evet.
Oğlum gelin işte şeyi keseceğiz.
Bilmiyorum.
Düş, e,
Kimi?
Duke Fishron.
Mavi Kelebekler. Onun gibi bir şeydi.
Ee, iki tane çağrı eşyası var Dük'ün, söyleyeyim.
E, tamam bir tek keseriz zaten şu an. Üç kişiyiz. Rahatça keseriz.
O kadar çok onu denedik. Denedik dediğim yani arada sırada deniyoruz ya. Üzerimde taşıyorum artık. İlk şeyini, yemini.
Bu etraftaki hediye kutularını kesin. Oradan güzel bir tane buff şeyi geliyor. Bu niye bu kadar hızlı vurmaya başladı?
Ayva çiçek açmış. Dark Harvest mı?
Yo bende şey var. Şu var ya.
Nerede hediye kutusu var la bu arada, ben hiç görmedim.
Ne oldu? Morningstar.
Hediye kutusu hiç görmedim ben.
Tamam işte o güzel.
Hediye kutusu var bende. Ama açtım. İçinden şey çıkıyor.
Bence en iyisi Dark Harvest.
Ee, güzel bir tane
Hemşireyi de çağırdım.
güzel bir tane buff şeyi geliyor. Bak şu geliyor. Bu yani buff buff. Niye işaretleyemedim? Ha.
Onun dışında aksesuarlarımı da göstereyim. Şöyle.
Bak şu.
Ne işe yarıyor gerçekten hiçbirini bilmiyorum. Salih, Salih verdi,
O çok iyi la major.
Aynen.
kullanıyorum.
Bütün statları arttırıyor ve hediye kutusundan çıkıyor bu buff. Gayet güzel ya.
Birisi otomatik şey basıyor, mana iksiri. O mana flower olan. Aynı zamanda Egron'u azaltıyor.
Hadi çağıralım keselim.
Başka ne boka yarıyordu hatırlamıyorum. Mana kullanımını azaltıyor.
Yani Egro şey yapıyor değil mi?
Salih seni bekliyoruz.
Ba- başkasını şey yaptırıyordu. Takip ettiriyordu.
Egro aynen o. Ben çağırıyorum o zaman, iksir miksir içiyorsanız.
Dur ben içeyim.
Bir dakika. Bir dakika şey açmayı unuttum ben.
Aa, tamam ben içtim. Dur. Bunu da içeyim.
Respawn point.
Aa, ben de onu unuttum lan, niye hatırlattın?
Ey gidey.
Okey çağır.
Bu arada yeni bir güncelleme gelmiş. <clears throat> Yaratık, yaratıklardan hediye düşüyormuş.
Oha uçuyorum lan burada.
Daha bana düşmedi ama.
Şeyden geldi o.
Event daha doğrusu.
Yılbaşı, yılbaşı etkinliğinden.
Ya şimdi Duke Fishron'u öldüremezsek ayıp ederiz kendimize.
Oğlum senin tek atman lazım şu an.
Tabii oğlum sen taşı. Ben yine pot almayı unuttum. Umarım küfür yemem.
Aa tsunami atmış lan.
Oğlum zaten Sefa abi can dolduruyor var ya.
Bunu da bunu da görmüş oldunuz. Ben doldurmuyorum ama ben basılı tutuyorum, o hallediyor.
Aynen. Sende hangi silah var ki şu anda?
O şeyden, Duke Fishron'dan çıkan kitap var.
Aa, iyi. Şerefsiz görünmez oldu.
Nerede? Nerede?
Yapma. Öleceğim burada. Aha öldü. Nerede çantası?
Burada.
Hah aldım. Çıktı mı Summoner item'i?
Ok çıktı. Yok.
Bak üçtür bana bu çıkıyor ya. Üçüncü bu çıkışı.
Şu değil mi? Bak. Şundan sıkıldım artık.
Yok bana şu şu çıkıyor.
Bana da ok çıktı.
Tsunami.
Ona daha kötü baloncuk, baloncuk silah çıkıyor direkt.
Üçtür bu çıkıyor ya.
<clears throat>
Bir de şu çıktı bana.
Bir tane daha ki.
Şu var ya bunu.
Çağırıyorum, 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 çağırıyorum.
<clears throat>
Tam buff iksirim hala var benim.
Lan boğazım gıcık yap. Aa, hediye kutusu buldum.
Hı, abi ona sağ tıkla güzel bir buff veren puding veriyor bak.
Ben bunu yapmıştım ya.
O puding,
Bir ara merak etmiştim.
ben o pudingi şey yaptım. Ee, yedim şu an. Öyle bir can yenilenmesi veriyor ki bir de ekstradan şey de veriyor. Swiftness veriyor, hareket hızı veriyor, atak melee speed veriyor. Her şeyi arttırıyor yani. Güzel bir buff.
Aa, bu kutulardan kostümler çıkıyor.
Bir de
Noel Baba.
Ha doğru.
Yeşil cin. Noel anne.
Sen, sen öyle bir can basıyorsun ki bana.
Ben bunların hepsini toplamıştım.
Anlatamam. Nerede? Şey. Ha,
Bilgisayardan bilgisayarın saatini değiştirip offline'ken girip şey yapabiliyorsunuz. Yılbaşıymış gibi gösterip kasabiliyorsunuz.
ha oldu mu? Yine bana,
O update değil işte, event olduğu için.
Hayır hayır.
bana yine şu çıktı.
Adamlar gömmüş direkt.
Her sene olan bir şey bu. Hani standart, ekstradan yeni gelen bir şey yok yani.
E tamam işte event. D S T'de de öyle oluyor. Tabii onda tarihi değiştirmenin gerek yok. İstersen map'i direkt yılbaşı eventi olarak başlatabiliyorsun.
Şey çıktı mı? Summoner item çıktı mı?
Nereye düştü?
Şurada. Şurada bir yerdeydi.
Şu asfaltlı bir yerden.
Aynen.
Aldım. Tamam. Bu geldi.
Çıktı mı Summoner?
Yok.
Bana bu çıktı. Razor.
Bana,
E bitti mi şimdi item?
Aa hediye. Hediye geldi. Aa. Ben ilk oyuna bu sıralar başlamıştım lan.
bana pet düştü bir de.
Bu hediye zamanlarında başlamıştım ben oyuna iki bin on altıda.
Bir tane daha kesemez mi?
Ve ilk hook'um neydi biliyor musunuz? Bundan çıkmıştı. Bitti.
<clears throat>
İlk hook'um benim bu şeyden çıkmıştı lan, bu hediyelerden.
Gelin şeyi deneyelim o zaman. Ee, neydi o? Empress of Light.
Na ağaç yapabiliyorsun düzgün dizdiğin zaman.
Tamam, ben ne yaptım?
Böyle. Anladın? Ağaç yapabiliyorsun yani.
Versene bloğu. Blok ver blok. Koskoca o zaman ağaç yapak.
Yapalım.
Ya dibimizin hemen corruption olması kadar saçma bir şey.
Yani her yerde corruption var. Oyunun şeyi. Alışmak lazım. Bu nereden geldi lan?
Ben uzaya çıktım geldim.
Bu nasıl bir ağaç oğlum?
Harbiden oğlum ne yaptın ağacı?
Blok koyulmuyor ki. Bozuk lan bu.
Şekle gitti ağacı.
Lan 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 hayır hayır. Hayır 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 hayır.
Nereye gitti mi? Gitti birden kayboldu.
Işınlandı. Ya buraya kadar geliyor adam ya. Düzledik diye mi geliyor, ne yapıyor?
Vallahi bilmiyorum ki.
Normalde o bulutların orada oluyor çünkü. İşsiz Marslarla uğraşıyor durun.
Tamam.
Ben de bir lunatic kultist kesip geliyorum.
Hayır hayır dur ben de geleceğim.
Ben de geldim. Yok öyle. Ben zaten bunun fake'leri çıktığı zaman vurmayacağım ya. Kampçı hepsini vurduğu için her türlü şey yapıyor. O ejderhayı getiriyor yani.
Bak oldu.
Bu ne? Lan benim niye canım eriyor?
Evet bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.